Herkese merhabalar, Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çok önemli başlıkları yorumlamaya çalışacağız. Biraz piyasaları sizlerle beraber inceleyeceğiz. Yatırımın Gücü kanalına abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi ilk başlığımızla isterseniz biraz konuşalım. Biliyorsunuz dün Mehmet Şimşek'ten bir açıklama geldi. İşte kripto pazarıyla ve aynı zamanda borsaya bir vergi geleceğini söyledi. Sabah X'te bir paylaşım yapmıştım. Mehmet Şimşek bu tarz uygulamaların olduğu ülkeler var demiş. Kendisi diğer ülkelerin borsalarında dönen hacminden ve kazançtan bir haber kesinlikle değil. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bakın şu an gerçekten bütün sektörlerde yatırım yapan, aynı zamanda çoğu sektörü yakından takip eden birisi olarak şunu diyebilirim. Gerek borsada gerek kripto sektöründe çok fazla şu an, yani şu sıralar para kazanılmıyor. Özellikle sosyal medyada bakın siz de duyuyorsunuz, halktan duyuyorsunuz, yani yatırım yapan insanlardan duyuyorsunuz. Borsa 10.000 seviyelerini aştı ama benim şirketim hala 5.000'li 6.000'li seviyelerde. Keza kriptoda da öyle. Bakın kripto markette yatırım yapan arkadaşlarımız bilecekler. Özellikle bu sene meme coinlerde dediğimiz, yani şaka coin dediğimiz coinlerde güzel kazançlar varken yatırımcıların %80'i %90'ı ne yazık ki tam olarak iyi bir kazanç elde edemedi. Şimdi Mehmet Şimşek ve ekibinin bence bu konuda gerçekten hata yaptığını düşünüyorum. En azından yatırımcıların belli bir para kazanmasını ya da borsanın, kripto sektörünün yatırımcılara biraz da olsa para kazandırmasını gördükten sonra bununla ilgili bir vergi açıklaması daha iyi olacaktı. Dün açıklanan o açıklamayla beraber ne oldu arkadaşlar? Borsa ekside kapattı. Bugün de ekside devam ediyor. Birazdan endekse baktığımız zaman, daha doğrusu genel itibariyle endekslere baktığımız zaman neyi göreceğiz? Aslında birkaç endeks dışında çok fazla para kazandırmayan endeksler var. Hatta yatırımcısına gerçekten neredeyse bir yıldır dolar bazında çok ciddi paralar kaybettirmiş endeksler ve şirketler var. Şimdi bunlar olurken borsamızda, yani kazanan %5'lik %3'lük bir kısım varken geriye kalan %90'lık kısımdan da çok cüzi miktarda biraz kazanç elde eden insanlardan da vergi almak gerçekten borsaya zarar verecektir. Kripto sektörüne zarar verecektir. Özellikle kripto sektöründe bakın vergi ödemek sorun değil ama marketi de pazarı da yakından takip etmek gerek. Burada insanların anlattığı gibi, yani sosyal medyada duyduğunuz gibi her gün yüksek kazançlar, şöyle kaçtı böyle kaçtı olayları yok arkadaşlar. Bunlar tamamen nasıl söyleyelim uydurma. Hani özellikle bu sene Bitcoin yükseldi ama altcoin'ler çok fena bir şekilde ezildi ve çoğu çok iyi paralar kazandırmadı zaten. Hani belli başlı yapay zeka projeleri, bir de RWA dediğimiz işte efendime söyleyeyim Pendle gibi, OMI gibi coinler güzel getiriler sundu. Onun dışında diğerleri yine yatırımcısına dolar bazında çok kötü kayıplar yaşattı. Aynı BIST'teki arkadaşlarımız gibi, yani bizler de yine borsada yatırım yaptığımız için Oradan kıyaslama yapabiliyorum. Borsada da dedik ya 10 binli seviyelerdeyiz ama adam 5 binli seviyelerdeki şirket fiyatlarından fiyatlanıyor. Yani aslında dolar bazında da TL bazında da kayıp ediyor sürekli. Bu yüzden benim şunu söylemem lazım. Biraz toplayacak olursak bu vergi konusunun özellikle tekrar düşünülmesi gerektiğini ben hükümetin düşünüyorum. Özellikle Sayın Mehmet Şimşek'in bu konuda tekrar bir düşünmesi gerek, ekibinin keza öyle. Çünkü insanlar düşünüldüğü gibi arkadaşlar ne borsadan ne de kripto sektöründen çok iyi getiriler yapamıyor. Yani bunu kim söylediyse hükümete ya da efendime söyleyeyim Sayın Bakan Mehmet Şimşek kesinlikle yanlış yönlendirmiş. Bu ne yapacaktır? Yatırımcıları soğutacaktır. Borsadan da kripto sektöründen de yani kripto sektörü biliyorsunuz özellikle blockchain teknolojisi şu an dünyada çok güzel bir furya halinde. Siz ülke olarak bunu benimsetmek yerine insanlara kendi vatandaşlarınıza dahil vergilendirme yaparsanız daha ilk etapta diğer ülkelerle kıyaslamanız yani yarışmanız biter arkadaşlar. Şu an Avrupa'da kripto olarak en büyük yatırımcı Türkiye'de arkadaşlar. Belki de ilk sırada diyebilirim. İlk sırada değilse bir de ilk üçte diyebilirim. Gerçekten çok büyük bir kitle var. Bu büyük kitleyi kaybetmek ülkeye bir fayda sağlamayacak. Aynı keza aynı şey borsa için de geçerli. Özellikle vergilendirme konusu iyi düşünülmezse borsadaki çoğu yatırımcı ve özellikle uzun yıllardır işin içinde olan insanların gerek Twitter'da gerek sosyal medyada yorumlarına baktığınız zaman ben diyor adam kesinlikle diyor bu sektöre bir daha adım atmayacağım, çekeceğim paramı diyor, gidip toprağa yatıracağım, faize yatıracağım, çekeceğim, araba alacağım, ev alacağım, bir daha da diyor borsaya yanaşmayacağım. Bunlar bakın kötü şeyler. Bir furya başlatabilirsiniz. Ne demek istiyorum? Dolar TL'de biliyorsunuz insanlar 50-60 olacak gibi bir furya başlattılar ve çoğu kişi o tarafa doğru akın etti ve çoğu zararda. Aynı şekilde borsada da bakın bu vergi konusu bir furya haline gelirse insanlar, korkan yatırımcılar bir anda karda olsa bile elindeki ürünü, şirketi satıp kaçar, bir daha da buralara adım atmaz diyebilirim. İsterseniz gelin hep beraber biraz teknik olarak bakalım, endekslere bakalım. Borsanın dolar bazlı grafiğine baktığımız zaman 337, 300 hatta 340 dolar seviyelerine kadar güzel bir yükseliş yaşadıktan sonra sert bir düzeltme oldu. Şimdi ben bu vergilendirme konusundan önce şunu söyledim. Dedim ki arkadaşlar borsada herkes uzun vadeli düşünmeyebilir. Elindeki şirket adam bir hedef noktası vardır, gelmiştir, satabilir. Bu gayet normal. Zaten bilançolarla beraber güzel şirketler içinde dedik alım için çok iyi bir yere gelebilir. Yani borsa için konuşuyorum. Ama o vergilendirme konusundan sonra bakın iki gün üst üste biz güzel bir satış yedik. Özellikle bugün de negatif açtı. Burada 301 dolar seviyesi bizim için önemli. Hani 301 doların altına gelirse şayet gerçekten şirketlerde çok sert satışlar daha görebiliriz. 280 dolar masaya gelebilir. Endekslerin bakın geneline gelip baktığımız zaman zaten şu an şirket fiyatlarından da görüyorsunuz derecelendirme olarak.
Bakın çoğu arkadaşlar kırmızıya bürünmüş bile. Yani sigortacılık ve iletişim sektörü bankacılık ve holdingden sonra güzel getiriler sundu. Ama onun dışında gelip baktığınız zaman eğer siz de böyle borsa endekslerini takip ediyorsanız göreceksiniz. Çoğu kırmızı durumda. Özellikle dediğim gibi bu vergilendirme muhabbeti biraz da olsa insanları korkuttu diyebilirim. Şimdi ikinci mesele Bitcoin. Bitcoin'de biraz olumlu biraz olumsuz hava mevcut. Olumsuz havayı zaten videonun en başında söyledim. Buradaki vergilendirme konusu eğer yüksek bir durum olursa, yani yüksek bir vergi gelirse emin olun bu sektörde çok fazla yatırımcı yurt dışına kendisi kaçacaktır. Yani elindeki ürünü satacaktır. Ülkeye vergi ödememek için en azından yüksek bir vergi verilirse vermemek için ne yapacak? Elindeki ürünlerini yurt dışında değerlendirecek. Bunun da çok fazla yolu var zaten. Peki Bitcoin'de dün arkadaşlar özellikle yine Amerika'da yılın başından beri en büyük ikinci giriş yaşandı fonlara, yani ETF'lere. Bildiğim kadarıyla 900 milyon dolara yakın bir giriş oldu ve güzel bir yükseliş yaşadık. Benim yine Twitter adresinde mutlaka takip edebilirsiniz. Sabah orada bir grafik paylaşmıştım. Özellikle Bitcoin'de teknik olarak yorum yaptığımız için kesin diyemiyoruz. Burada bir çanak kulp formasyonu olursa 85 dolar seviyelerine, yani şu kısma kadar bir yükseliş acaba orta ve uzun vadede görebilir miyiz diye yorumlamalarda bulunmuştuk. Burada tabii 71.422 bizim için önemli. Bu seviyenin üzerinde kalıp güçlü durmayı başarırsak 76.302 masada olacaktır. Ondan sonra burada bir seviyeden yani bir düzeltme görebiliriz eski zirvelere, 73 binlere, 71 binlere, sonra tekrar güç kazanıp 85 bine doğru güzel yükselişler göreceğiz. Şimdi burada da bakın borsada olduğu gibi, yani şunu söyleyelim, biliyorsunuz Bitcoin dominansı var. Biz bunu özellikle yakından takip ediyoruz. Çok güçlü bir şekilde yükseldi. Yani altcoin'lerin biraz daha geri çekilmesine neden oldu. Yani insanların sizlere söylediği gibi altcoin'lerde güzel paralar var falan değil. Yani o kadar para yok ki ne yapıyorlar? Solana altcoin'lerinden, yani Solana üzerinden çıkarılan coin'lerden insanlar para kazanmaya çalışıyor. Yani meme coin'lerden para kazanmaya çalışıyor. Piyasa o durumda. Şu an Bitcoin'de olan, gerçekten Bitcoin'de ve Ethereum'de olanlar güzel paralar kazandı diyebilirim. Keza yapay zeka ve RWA coin'leri de buna dahil. Onun dışındakiler sürünüyor arkadaşlar. Sürünülen bir marketten vergi almaya çalışırsanız bunun sonucu ülkeniz için iyi olmaz. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Peki üçüncü başlığımız ne? Üçüncü başlığımız dün gümüşün çok sert bir satış yemesiydi. Burada teknik olarak baktığımızda ikili tepe formasyonu olduğunu görüyoruz ve kısa vadeli bir satış yedi. 30 doların altında 29 dolara doğru bir geri çekilme görebiliriz. Burada da tutunamazsa, yani eski zirvesinde de tutunamazsa tekrar 26 dolarlar masaya gelecektir. Peki ben ne düşünüyorum? Ben bu yılın kesinlikle emtia yılı olacağını ve önümüzdeki yılların da emtia yılı olacağını düşünüyorum. Bununla ilgili birazdan bir fon söyleyeceğim sizlere. Özellikle tarım fonlarında güzel yükselişler olabilir. Çünkü biliyorsunuz değerli metallerde özellikle altın gümüşte fena yükselişler yaşanmadı. Keza bakırda da öyle. Çinko'da da öyle. Birazdan o konuyla alakalı fonu anlatacağım zaten. Gümüşe tekrar dönecek olursak belirttiğim seviyelerden sert satışlar yerse ben gümüşü fon olarak ya da fiziki olarak sepetime eklemeye devam ediyorum. Çünkü gümüşün özellikle altından daha iyi performans göstereceğini düşünüyorum. Bu satışın nedenini tam olarak bilmiyorum ama gümüş altın rasyosuna gelip baktığımız zaman burada arkadaşlar çok sert bir geri çekilme olmuştu. Gümüş altın rasyosu bize ne söylüyor? Düşüşlerde, yani bu rasyoda bir düşüş varsa altın ve gümüşte tam tersi yükselişler görebiliriz. Ancak günlük grafiğine gelip baktığımız zaman zaten RSI dip seviyelerdeydi. Bu ne demek? Gümüş ve altında aslında bir düzeltme gelmesi bekleniyordu. Keza öyle de oldu. Bakın gümüş altın rasyosu yükseldi. Gümüş ve altında biz geri çekilmeler gördük. Altına gelip baktığımız zaman altın stabil hareketine devam ediyor. Güzel yükseldi çünkü. Hani bu aralıkta gidip geleceğini bakın daha önceki videolarımda da anlatmışım. Stabil bir şekilde devam edeceğini söyledim. 2400 dolar üstünde tekrar 2500 dolarlara 3000 seviyelerine kadar yükselişler altında devam edebilir. Özellikle 2282 yani şu turuncu bölgenin altında kapanışlarla eski zirvelere 2146-2184 dolar zirvelerine geri dönebiliriz. Peki şu sıralar yakından takip ettiğim arkadaşlar fonlar neler dersiniz? Bir tanesini size söyleyeceğim. Bakın takip ediyorum diyorum. Sepetime eklemedim ama son zamanlarda özellikle emtialarda, tarım emtialarındaki yükselişler benim çok dikkatimi çekti. Gerek buğday, efendime gerek söyleyeyim yani farklı emtialar yükselişleriyle beni biraz yakın takip ettirmeye mecbur etti diyebilirim. Fonlardan da benim yakından takip ettiğim İş Portföy'ün emtia yabancı borsa yatırım fonu, fon sepeti fonu var. Şimdi burada bu fon diğerlerine göre daha iyi. Çünkü diğer fonlar da hani emtia fonları da var. Kıyasladığınız zaman içerik olarak gelip baktığımda neyi görüyorum? Diğerlerine göre farklı ETF'lere yatırım yapmışlar. Gümüş ETF'i var arkadaşlar, nikel ETF'i var, gaz ETF'i var, efendime söyleyeyim alüminyum ETF'i var. Yani diğer fonların içeriklerine gelip baktığınız zaman bu tarz içerikler göremiyorsunuz. Yani ETF'ler göremiyorsunuz. Burada sizler için de o fonları bakın topladım. Yani göstermek istiyorum. Ziraat Portföy'ün emtia fonu var. Efendime söyleyeyim QNB Finans'ın emtia fon sepeti fonu var. Şimdi dediğimiz gibi İş Portföy emtia yabancı borsa yatırım fonu fon sepetini yakından takip ediyorum. Bakalım özellikle emtialardaki yükselişlerle beraber sepetime bir miktar beni üzmeyecek şekilde yavaş yavaş bu fonu ekleyebilirim. Özellikle emtiaların önümüzdeki yıllarda güzel getiriler sunabileceğini düşünüyorum. Şimdi benim için önemli olan belli başlı konuları sizlere anlatmaya çalıştım. Bazen dil sürçmesi oluyor. Şimdiden affola arkadaşlar. Yine beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.